Hepinize merhabalar arkadaşlar. Babamın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Labubu'nun sürpriz kutusunu açacağız. Şurada. Neyse gelin açalım. <laughs> Bu arada çok heyecanlıyım gerçek orijinal. Aa yaptım ha. Şimdi açıyoruz. İçinden de bunlar çıkıyor. Yorumlara yazın yeşil pembe şey. Bu da secret. Şimdi içinde şeyi de var. İçinden bunlardan birisi çıkacak. Ben çok heyecanlıyım. Orijinal bu arada. Bu olan bu olan da secret. Gösterdim elimde. Çok heyecanlıyım görmek için. Bez rengi çıktı. Ben çok mutlu oldum şu an. Aa, bez rengi değil. Arkadaşlar. Çok güzel. Ayakları da var. Patates. Merhaba. Hadi kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok seviyorum hadi sizi. Neyse arkadaşlar, ben bunu da çok istiyordum. Ten rengi, bez rengi sandım şundan da. Bu çıkmış, ben bunu da çok beğendim. Böyle bir bakayım. Oy bak seni yerim ha. Çok tatlısın. <laughs> Aslında bu peluş. Böyle sıkıyorsun. Sonunda ulaştı bize. Ama ben bunu çöpe atmayacağım. Aa, bunun içinde kartı da var. Unuttum bakın arkadaşlar. Bu ne? Bunun içinde böyle bir şeyler var da anlamadım bu ne. He, Labubu'nun şeyi. He, tamam dur. Makas. Heh, aldı. Kesilmiyor da. <laughs> Kestim birazını. Arkadaşlar bunu açmakta birkaç saat uğraşmamız gerekir. Kaç saat uğraşacağız. Bunu kim açabilir acaba? Arkadaşlar bunu açamıyorum. Bunun içinde bunun, bu kartın anahtarlık yeri var. Ama ben bunu açmaya gerek yok diyorum. Bunu koyarım. Açarım.
Allah'ım çok teşekkür ederim. Çok güzel. Elleri de hareket ediyor. Çok tatlısın. Adına bakmak istiyorum. Soy Milk yazıyor. Ben pembe olmasını da isterdim ama so soy milk yazıyor bakın. Ters gözükebilir. So soy soy milk yazıyor. Ben çok beğendim. Bu arada bu kutuyu açmayacağım. Labubu'ya ev yapacağım. Bunu bununla. Neyse. Sizleri bu, bunun içinde başka hiçbir şey yok. <laughs> Bir hediye bir şey koyarlar sandım da. Şaka şaka. Bunu da koyalım. Bunu atarım artık, ihtiyacım yok. Yani bu çöpe at demek istediğim. Ben Labubu'mu çok beğendim sizler. Sizler. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Beni beğendiyseniz. Bunu da sonra açacağım ben. Pop Mart yazıyor. Tam Labubu'yla birlikte diyeceğiz. Durun. Ay! Bir şey oldu be. Arkadaşlar ne oluyor? Hı. Şimdi onunla bay bay diyeceğiz. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.